Herkese merhaba, ben Göktuğ Gedik. Bu bölümde iPhone'umuzu daha iyi kullanabilmek için gizli kalmış 5 özelliğe değineceğiz. Bir web sayfasında aradığınız kelimeyi nasıl bulabileceğinizi biliyor musunuz? Biraz gizlenmiş olsa da iPhone'umuzdaki Safari içerisinde de sayfa içi arama yapabiliyoruz. Bir web sayfası içerisinde arama yapmak için önce adres çubuğuna dokunuyor, ardından da aramak istediğimiz kelimeyi yazıyoruz. Fakat git butonuna değil, karşımıza gelen listede en aşağıdaki bu sayfada başlığının altındaki kelimeye tıklıyoruz. Böylece sayfa içerisinde o kelimenin nerelerde geçtiğini görebiliyoruz. Mesajlar uygulamasını açtığımızda tüm mesajların tarihleri görünmeyebiliyor. Ancak küçük bir hareketle hangi mesajın ne zaman gönderildiğini veya alındığını kolayca görebiliyoruz. Bir konuşma içerisindeyken parmağımızla ekrandaki konuşma balonlarını sola doğru çekerek hangi mesajın ne zaman gönderildiğini görebiliyoruz. Parmağımızı çektiğimizde ise bunlar yeniden gizleniyor. iOS 8 ile birlikte artık çektiğimiz bir fotoğrafı silmek için film rulosu içerisinden silmek yeterli olmuyor. Silinen fotoğraflar son silinenler adıyla ayrı bir klasöre toplanıyor ve 30 gün daha burada kalıyor. Yani artık bir fotoğrafı iPhone'umuzdan silmek için iki defa silmemiz gerekiyor. Biri film rulosu içerisinden, diğeri de son silinenler klasöründen. Eğer buradaki tüm fotoğrafları tek seferde silmek istiyorsak seç ve tümünü sile tıklayarak hepsini tamamen silebiliyoruz. iPhone'da fotoğraf çekerken ekranda bir noktaya dokunarak odak ve parlaklık ayarı yapmak mümkün. Ancak odağı değiştirmeden de parlaklığı arttırıp azaltabiliyoruz. Fotoğraf çekimi yaparken bir noktaya odaklandıktan sonra parmağımızı ekranda yukarı veya aşağı sürükleyerek fotoğrafın parlaklığını değiştirebiliyor. İstediğimiz seviyeye geldiği zaman da fotoğrafı çekebiliyoruz. Mac'te son yaptığımız işlemi Command Z kısa yoluyla geri alabiliyoruz. Benzer bir işlemi iPhone'da da yapmak mümkün, hem de eğlenceli bir şekilde. iPhone'da son yaptığımız işlemi geri almak için tek yapmamız gereken iPhone'u şöyle bir sallamak. Salladıktan sonra karşımıza son yaptığımız işlem ve bunu geri almak için bir buton çıkıyor. Geri ala tıklayarak son yazdığımızı veya yaptığımız işlemi geri alabiliyoruz. 5 özellik dedik ama bu özelliğe değinmeden de geçmeyelim. iPhone 6 ve iPhone 6 Plus sahiplerinin kullanabildiği ulaşılabilirlik özelliği sayesinde parmağımızın yetişmediği yerlere de dokunabiliyoruz. Ekranın en üst kısmına ulaşabilmek için Touch ID'nin üzerine iki defa dokunuyoruz. Butona basmadan iki defa dokunduğumuz durumda ekran aşağıya doğru kayıyor ve 4-5 saniye kadar bu şekilde kalıyor. Böylece ekranın en üst kısmına da erişmiş oluyoruz.
Bu bölümde iPhone'da gizli kalmış bazı ipuçlarına değinmiş olduk. Umarım en azından birkaç tanesi işinize yarayacaktır. Her zaman olduğu gibi yorumlarınızı ve önerilerinizi bekliyoruz. Yeni bölümlerden haberdar olmak için Pupa TV kanalına abone olmayı unutmayın.